Gizli kameralar kayıtta.
Şimdi bu hanımefendi misafirimiz ve bakın birazdan Tuncay'a neler söyleyecek.
Pis pis kokuyorsun zaten.
Abla bunları alacağım ben vermiyor, izin vermiyor abi.
Al. Ya gitsene şuradan, milletin huzurunu kaçırıyorsun burada.
Tanıyor musunuz?
Efendim?
Tanıyor musunuz?
Hayır tanımıyorum. Sokakta mı yaşıyor? Bakın haline kılığına bakın yani. Bir anlamadım nedir ne değildir.
Abla param var, ben sadece...
Çık git başka yerden al be.
Ya param varsa git başka yerden al.
Böyle mağazalarda dolaşmayın.
Allah Allah, böyle mağazada dolaşmayın.
Tamam, önce sizi alalım.
Yok yok. Yok bunları niye alıyorsunuz kardeşim? Ya kokuyorsun kokuyorsun. Bak insanlara bir şey bulaştıracaksın şimdi git.
Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Siz alışverişinizi yapın.
Size hastalık hastalık falan bulaştırır şimdi. Git şuradan sana bak şimdi bir şikayet falan edeceğim, fena yapacağım.
Tamam.
Git şuradan hadi.
Tamam, siz gidin. Sen orada dur, orada dur. Tamam, siz alın alışverişinizi yapın.
Hayır git bak polise falan şikayet ederim. Git yani. Üç gün tutarlar yani.
Yapmayın. Lütfen. Tamam, o alışverişini yapıp çıkacak. Siz alışverişinizi yapın lütfen, rica ediyorum.
Abi param var ben...
Tamam aşkım.
Bir de üzerime falan yürüyecek şimdi bir şey yapacak Allah korusun. Yani ne bu ne, nedir ne değildir.
Yapmaz lütfen. Tamam, siz alışverişinizi yapar mısınız rica ediyorum.
Bir de param var diyor. Kimden hırsızlık yapmıştır? Hırsız pislik bunlar ya.
Yapmayın. Tamam, yap.
Öyle şey mi olur ya?
Tamam, tamam tatlım, ağlama. Tamam.
Lütfen birazdan olacaklar için bekleyin, çok şaşıracaksınız.
Git şuradan bak bana gelmeyeyim yanına. Git şuradan.
Abi niye öyle yapıyorsun?
Git şuradan ya. Hayır bak gelmeyeyim yanına. Git şuradan. Rahatsız etme
Abi şunları alacağım.
Tamam, siz alışverişinizi yapar mısınız rica edeceğim.
insanları.
Yapar mısınız? Size uzak zaten şu anda, yapmayın bunu.
O gitsin ben yapacağım. Tamam o gitsin ben yapacağım.
Şöyle uzaklaşmayın.
Almıyorum ya bu mağazada böyle pislikleri böyle şey yapıyorsunuz.
Üf, tamam şu kartımı bir alabilir miyim ben? Kartımı alayım. Almıyorum ben bunları da.
Sığınma evine.
Bu mağazada böyle şeyleri alıyorsanız.
Ne kadar kötü bir şey.
Allah vallahi bir şey yapmadı insan.
Yapmadığını biliyorum yavrum. Ağlama. Niye öyle ağlıyorsun? Güçlü dur.
Hanımefendi Ceren'e yardımcı olmaya çalışıyor.
Sığınma, sığınma evine gitsen. Ha? Tekrar denesen olmaz mı? Dışarıda kalma. İnsanlar bak neler yapıyorlar sana. Ha? Burada kalmaktan iyidir. Dışarıda sokakta olmaktan iyidir. Ha? Ha, polise söyleyeyim seni götürsün mü?
Durumu uzaktan gören vatandaşlarımız gelip Ceren'e para veriyor.
Ben zaten ödemeye razıyım da. Çok bağırdılar ya. Tamam, polisi arayalım.
Tamam.
Olur mu? Polis arkadaşımız var. Onu arayalım. Seni güzelce teslim edelim bir yere, olur mu?
Olur.
Hı hı kızım.
Tamam.
Ay çok iyi yaparsınız öyle bir şey yapsın. Tamam. Yapacağız.
Hanımefendi şimdi çok takdire şayan bir davranışta bulunuyor.
Yırtık pırtık olduğunu görmesinler. İnsanların bu kadar vicdansız bilmiyordum ben. Üstüne bir şeyler alalım mı?
Yok, gerek yok.
Yedirelim mi seni?
Var benim param.
Kızım ben senin paran olduğunu biliyorum. Öyle yapma, ben çok üzülüyorum.
Ceren'in sarılmasıyla hanımefendi hüzünleniyor.
Ama Allah razı olsun.
Şimdi koca yürekli bu hanımefendiyi tanıma vakti.
Bunun şaka olduğunu söylemeyin lütfen. Lütfen söylemeyin.
Bu duyarlı davranış için size çok çok teşekkür ediyorum.
Canımı çok yaktınız.
Siz bütün Türkiye'nin canını yaktınız şu anda. Sağ olun, eksik olmayın.
Canımı çok yaktınız.
Sizin gibi yurttaşlara çok ihtiyacımız var. Bütün Türkiye size, size, size minnettar. Sağ olun. Sağ olun şu anda. Gerçek bir, gerçek bir insanlık dersi gösterdiniz.
Yapmayın ne olur.
Yok, siz çok şey yaptınız. Siz çok şey yaptınız.
Ekipçe gözyaşlarımızı tutamıyoruz.
Canım kardeşim.
Bilmiyorum, tabiatım insancıldır benim ve insan değeri üzerine hayatımı kurdum. Herkese böyle yaklaşıyorum.
Ne güzel.
Her şeyimi paylaşıyorum. Bütün insanlığımı, bütün iyi niyetimi. Ama benim canımı çok yaktı. Ağzını yüzünü kurutmuşlar, şu hale bak. Çok üzüldüm.
Gerçekten size bugün bu yayını izleyecek olan herkes büyük teşekkürlerini sunacak. Büyük bir âli cenaplık yaptınız. Büyük bir zenginlik gösterdiniz. Büyük bir yürek zenginliğiyle ben sizi kutluyorum. Gerçekten. Öpebilir miyim şimdi? Canım kardeşim.
Teşekkür ederim.
Canım kardeşim benim.